Herkese merhaba. İlk video, ilk yayın. Ee, o yüzden bazı kelime hataları olabilir. Artık bunları idare edeceksiniz ya da eleştirebilirsiniz. Yorumlarda eklemek istediğiniz bir şey olursa, eleştiriniz olursa her zaman yapabilirsiniz. Konunun başlığı belli, İstanbul Sözleşmesi. Ama benim daha ziyade anlatmak istediğim şey İstanbul Sözleşmesi'ne karşı söylenen şeyler gerçek mi? Üretilen argümanların bir haklılık payı var mı? Öncelikle sözleşme neyi anlatıyor? Sözleşme devletlerin cinsiyet eşitsizliğinden kaynaklı şiddet eylemlerinde mağdurların haklarının korunması için daha etkili yollar öneriyor ve bu yolların uygulanmasını istiyor. Aynı zamanda devlete şiddet mağdurlarının zararlarını tazmin zorunluluğu yüklüyor. Ve bu noktada sözleşme dünyada bir ilk niteliği taşıyor ve ortaya çıkaran ülkelerden en önemlilerinden bir tanesi de Türkiye. Zaten e, sözleşmeyi hazırlayan sürecin en başında bir Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı var. Bu kararın linkini açıklamalarda bulabilirsiniz. Ee, devam eden süreçte İstanbul Sözleşmesi ortaya çıkıyor dediğim gibi ve toplumdaki cinsiyet eşitsizliklerinden kaynaklı olarak devlete bazı sorumluluklar yüklüyor. Nedir bu sorumluluklar? Toplumda cinsiyetlerden kaynaklı, cinsiyet bazlı belli şiddet eylemleri var. Ülkemizde artan kadın cinayetleri var, kadınlara yönelik şiddet eylemleri var, çocuğa yönelik şiddet eylemleri var. Bunların hepsinin toplamını aslında İstanbul Sözleşmesi'nde buluyoruz. Sözleşmede en önemli noktalardan bir tanesi hiçbir cinsiyet ayrımı yapmaması ve aynı zamanda engelli bireylerin, L G B T bireylerin, belli noktalarda çocukların ve hatta e, yöneltilen eleştirileri de yer aldığının aksine, yani en büyük eleştirilerden bir tanesi işte İstanbul Sözleşmesi erkekleri evinden ediyor, erkeklere düşman bir sözleşme bu. Hayır, tam aksine şiddet mağduru erkeklerin de haklarının korunmasını kapsıyor. Toplumda yer alan her bireyin cinsiyet eşitsizliklerinden kaynaklı olarak şiddete maruz kalmaları halinde bu sözleşme kapsamında korunma hakkı var. Yani bu ne demek? Ee, eşinizden şiddet gördüğünüzde de İstanbul Sözleşmesi'nin kapsamındasınız. Eski eşinizden şiddet gördüğünüzde İstanbul Sözleşmesi'nin korunması kapsamındasınız. Eski nişanlınızdan gördüğünüz şiddette yine korunma kapsamındasınız. L G B T bir bireysiniz. Partnerinizden e, şiddet gördünüz. Aynı evin içinde yaşıyorsunuz ya da yaşamıyorsunuz. Hiç fark etmez. Gördüğünüz tüm bu şiddetlerde sözleşmenin korunma kapsamındasınız. Yani bu şu demek. Toplumdaki her birey cinsiyetine, cinsel yönelimine, hayattaki duruşuna bakılmaksızın cinsiyet eşitsizliklerinden kaynaklı olarak şiddete maruz kaldığı her zaman bu sözleşmenin korunması kapsamındadır. Bu dünyada bir ilk aslında ve olması gereken bir şeyden bahsediyoruz. Şimdi toplumda şu algı var. İşte erkeklere yönelik tedbirler alıyor. Hayır. Ee, ancak genelde şiddet failleri erkekler olduğu için tabii ki bu koruma kapsamında evden uzaklaştırılan ya da e, koruma kararı alınan aleyhine kişiler de genelde erkekler oluyor bu durumda. E, ama sözleşme sadece kadınlara yönelik değil. Eşcinsel bir erkeksiniz, sözleşme kapsamında korunuyorsunuz. Yani bu şu demek, eşcinsel bireysiniz, partnerinizle aynı evi paylaşın ya da paylaşmayın. Şiddet gördünüz. İstanbul Sözleşmesi'nin korunması kapsamındasınız. Ee, eski nişanlınızdan aynı evde değilsiniz. Yıllardır görüşmüyorsunuz ama sürekli bir şiddete maruz kalıyorsunuz. Şiddetin kapsamını da bu arada açıklayacağım. Aynı zamanda kadının beyanı esastır kavramını da birazcık açmaya çalışacağım. Tabii ki bunların hepsinin ayrı ayrı konuşulması gerekiyor ancak dört beş dakikalık bir videoda ne kadar anlatabilirsem o kadar net bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu noktada şiddetin kavramına aslında sadece fiziksel şiddet girmiyor. Ee, aynı zamanda sözlü şiddet de giriyor, psikolojik şiddet de giriyor. Bunların hepsi sözleşmenin korunması kapsamında ve devlete e, bu şiddet eylemlerinden doğan zararların tanzminini doğrudan devletlere yükleyen bir sözleşme bu. Bu yüzden bizim için çok önemli. Çünkü şiddet failleri, yani şiddeti gerçekleştiren kişilerden zararınızı tanzmin etmek zorunda değilsiniz. Onların peşinden koşmak zorunda değilsiniz. İlk muhatabınız devlet ve bu sözleşme sayesinde var olan bir şey bu. Dediğim gibi bunun temelini hazırlayan e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararında da bu bahsediliyor ve ilk defa bahsediliyor ve bu <laughs> Türkiye'ye karşı verilmiş bir karar. O yüzden çok önemli. E, ikinci nokta, toplumu cinsiyetsizleştiriyor mu? Gene aynı noktaya dönüyoruz. E, bu eleştiri de şundan, her cinsiyet ve her cinsel yönelimi kapsıyor olmasından kaynaklı olarak. Bu toplumu cinsiyetsizleştirmek değil, bu tam tersine toplumdaki cinsiyetine bakılmaksızın her bireyin hakkını korunmasından kaynaklı bir şey. Yani buna karşı olan bireyler, aslında buna karşı bir kesim var, sözleşmedeki bu hükümlere karşı olan bir kesim var. Onlar diyorlar ki ya bu sözleşmede L G B T bireylerin de hakkı korunuyor. Ve onlar da sözleşme kapsamında dolayısıyla, çünkü her cinsel yönelim diyor sözleşme dolayısıyla. L G B T'ler de bunun kapsamında. L G B T bireylerin bunun kapsamında olmasını istemiyorlar. Çünkü e, bununla yaşamayı bilmiyorlar. Bu kesimin sindirmesi gereken bir şey var. Bu bireyler Osmanlı'da da vardı, daha önce de vardı, şu anda da var ve bu ülkenin vatandaşı ve her zaman olmaya da devam edecekler. Bununla yaşamayı öğrenmek zorundalar. Yapacakları bir şey yok.
Kafalarına göre şiddet uygulayabilecekleri bir zemin arıyor bu insanlar. Ve bu e, şiddet eylemlerini gerçekleştirmelerine yönelik önlerinde kanuni bir engel olduğu zaman bundan rahatsız oluyorlar. İşin özü bu. Başka tartışılacak bir şey yok. İkinci nokta. İkinci nokta değil. Üçüncü nokta aslında. Aile kurumuna düşman bu sözleşme. Aslında yine ilk noktayla bağlantılı olarak söyleyebiliriz bunu. Sözleşme kapsamında korunan bireylerin bir aile üyesi tarafından şiddete maruz bırakılması gerekmiyor. Herhangi bir e, partnerleri tarafından şiddete maruz bırakılması yeterli. Yani ilk açıklamada söylediğim gibi eski eşiniz olabilir, eski nişanlınız olabilir, e, partneriniz olabilir, eski partneriniz olabilir, sevgiliniz olabilir, eski sevgiliniz olabilir. Hiç fark etmez. Yani bu şu demek aslında. Devlet nikahıyla korunuyor olmanız gerekmiyor. Yani imam nikahlı eşiniz bile olabilir. Ee, ya da yıllar önce boşandığınız eski eşiniz de olabilir. Bunların hepsinden göreceğiniz şiddet e, bu sözleşme kapsamında korunmaya devam ediyor. Bu noktada değerlendirilmesi gereken ve çok kısa değinmek istediğim bir husus daha var. O da kadının beyanı esastır. Şimdi buna toplumdan çok tepki geliyor bazı kesimler tarafından yine. Ya neden kadının beyanı esas, işte iftira atılabilir vesaire. Şimdi kadının beyanı esastırdan ne anlamamız gerekiyor onu bir doğru açalım. Sözleşmenin aslında yapmak istediği şey şu. Ee, her şiddet mağdurunun beyanı esastır. Sadece kadının beyanı esastır değil. Tabii ki devam eden hak arama sürecinde ve genelde şiddet mağdurları daha önce de söylediğim gibi kadınlar olduğu için ve genelde şiddet failleri de erkekler olduğu için bu noktada mağdurun beyanı esastır değil, kadının beyanı esastıra dönüyor olay. Ve e, bunun bir sebebi var. Bunun sebebi şu. Türkiye'de ve dünyada tüm yargılamalar çok uzun. Ancak şiddet eylemleri anlık gerçekleşiyor. Yani bir insanın hayatı bir anda bitebilir. Bir insanın hayatı bir anda kararabilir. Şiddet mağdurlarının yargılamanın yıllarca sürmesini bekleyecek sabrı yok. Ne demek istiyoruz burada kadının beyanı esastırla peki? Şunu demek istiyoruz. Soruşturmayı başlatacak yeterli deliller toplanana kadar soruşturmanın açılması için kadının, yani şiddet mağdurunun, daha geniş ifade etmek gerekiyor burada. Aslında sadece kadın değil, şiddet mağdurunun beyanı esastır ki soruşturma başlasın, tedbirler alınsın. Daha önce değindiğim gibi işte uzaklaştırma, koruma, gizlilik kararı gibi tüm tedbirlerin alınması için gerekli tek şey şiddet mağdurunun partneri tarafından şiddete maruz bırakıldığını iddia etmesi. Bu neden peki böyle? Çünkü şiddet eylemleri genelde delillenebilecek, ispatlanması zor e, eylemler. Yani bu noktada delillerin toplanması uzun sürecek yahut delillerin tartışmalı olması gerekir.
gerekiyor. Deliller zaten ortadaysa kadının beyanı ya da mağdurun beyanı, parantez içinde belirtiyorum. Aslında dediğim gibi sözleşme mağdurun beyanı der. Doğrudan kadının beyanı demez. Mağdurun beyanı esastır. Ee, bu noktada soruşturmanın başlaması için şiddet mağdurunun şiddet gördüğünü iddia etmesi tedbirlerin alınması için yeterlidir. Burada tedbirlerden kastımız şahısların tutuklu yargılanması ayrı bir tedbir. Her zaman ceza kanunumuzda olan ve sözleşmeyle getirilen bir tedbir değil. Tutukluluğun belli şartları var. Ama onun haricinde sözleşmeyle gelen ve şu anda da mevzuatımızda yer alan tedbirler, yani ailenin korunması hakkındaki kanun kapsamında da yer alan tedbirler, işte uzaklaştırma, koruma, gizlilik gibi tedbirler bir ceza değil. Kimseye bir ceza verilmiyor. Zaten soruşturma sürecinde, yani bu tedbirler mağdur şikayetini yetkili makamlara, devletin kolluk kuvvetlerine ya da savcılık makamına ilettiği zaman zaten bu tedbirler otomatik olarak alınacak. Ancak devam eden süreçte aksi bir delil geldiği zaman tabii ki şiddet şüphelisinin, şüpheli olduğu için o aşamada fail dememeliyiz. Şüphelinin kendi delillerini getirmesi halinde zaten bu delil, tedbirler ortadan kalkacaktır. Yani bunlar bir ceza değil aslında. Ve e, kimse İstanbul Sözleşmesi'nden dolayı hapis yatmıyor. Şiddet uyguladığı için hapis yatıyor. O da tartışmalı zaten, sürekli af geliyor, indirim geliyor. Her zaman gündemimizde olan şeyler bunlar. Bunun haricinde sözleşmede aslında e, doğrudan erkeğe yönelik hiçbir şey yok. Doğrudan kadını koruyan da aslında bir şey yok. Tüm toplumu koruyan, toplumdaki tüm bireyleri ayrım gözetmeden koruyan bir sözleşme bu. Ve hepimizin ihtiyacı var. Hepimizin bu ülkede adalete ve adaletin hızlı işlemesine ihtiyacımız var. Her zaman söylenilen bir laftır. Geç gelen adalet, adalet değildir. İşte bu sözleşme bize bunun için lazım. Kadınların ölmesini önlememiz için, şiddet mağdurlarının haklarını daha rahat arayabilmesi için ve devletin bu noktada gerekli tedbirleri daha hızlı alması, daha ciddi baskılarla alması ve sanıkların, faillerin, şüphelilerin caydırıcılık etkisinde suçların azalması için bu sözleşme hepimize lazım ve hepimiz bu toplumda yaşıyoruz. Ee, toplumun belli bir kesimi var olan tüm modern değerlere düşman olabilir. Bu bizim sorunumuz değil. Onların savaşı aslında bizimle ya da adaletle değil. Onların savaşı bu dünyayla ve bu savaşı inanın kazanamayacaklar. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere tekrar.